Neredeyim? Ben son gidiyordum. Böyle bir yer buldum. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. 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 Şu ne lan, merdiven var burada. Şuradan bari çıkayım. Tamam. Whee! Hmm. Ah. Ah. Huh. Hop. Şuradan da içeri girmemiz lazım. Öyle gireyim. Aha. Aha. Devam edelim. <laughs> Seni öldüreyim. Ana bir kaplumbağa mı beni öldürecek lan? Dur şuna bir basayım. Pış. Aha içine girdi la bu kaplumbağa. Şimdi bu görecek. Oğlu bakalım. Kırdık vallahi kaplumbağayı. Ana bu ne lan, ben içine gireceğim. Dıdın dın dıdın. Aa. Heh. Heh, çok iyi. Ah! Bu ne oğlum? Aha büyüdüm. He he he. Bari içinden geçeyim. Dın dın dın. Aha geldim. Bu ne oğlum ya? Hui, hop. Aha geldim. Allah. Aha. Aha bu ne lan? Neyse hemen üstüne çıkayım. Vın! Allah. Uf. Nereye geldik? Aha. Büyük kale bu. Gireyim. Ding top tank. Onun geldiğini görebiliyorum. Şimdi lav atacağım.
Heh, zarar vereceğim ona. O yavaş yavaş geliyor. Aha vallahi sıkıntı, lav çıktı buradan. Buradan da ayrı bir lav geliyor. Etti sana. Aha, bunu verin bana, bunu verin. O ne lan? Ah, ah. Teşekkürler. Ah. Ah, ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah. Ah, Allah. Neyse ben evime dönüyorum. Bay bay. Öf. Gel lan buraya. Ah. Du, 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 du.